Herkese merhaba, ben GameGaraj'dan Boğaç. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Aquarius üç A bin altı yüz elli model kasamızın tasarımı ve oyun performansını inceleyeceğiz. Kasanın tasarımıyla başlıyoruz. GameGaraj Aquarius otuz altı santim derinlikte, kırk dört buçuk santim yükseklikte ve yirmi bir buçuk santim genişlikte olan bir kasa. Kasanın soğutmasını üç adet ön panelde ve bir adet arka panelde olmak üzere toplamda dört adet R G B fanlar sağlamakta. Ön panelin mesh yapıya sahip olması cihazın hava sirkülasyonunu olumlu yönde etkilemekte olup havayı rahat bir şekilde iç parçalara iletebilmektedir. Fanların R G B aydınlatması uzaktan kumanda ve kasanın üzerinde bulunan reset tuşu ile değiştirilmektedir. otuzdan fazla renk seçeneği ile kasanın renklerini zevkinize göre özelleştirebilirsiniz. Kasanın üst ve alt kısmında bulunan manyetik toz filtreleri sayesinde kasanın kullanımına bağlı olarak oluşacak tozlanmalar minimuma indirilmektedir. Kasanın ön panelini incelediğimizde bir adet U S B üç sıfır, iki adet U S B iki sıfır, iki adet üç buçuk milimetrelik ses giriş ve çıkış portları ve birlikte güç ve reset tuşu bulunmakta. Ön portta bulunan iki adet aydınlatma ise sistemin ve sistem S S D'sinin çalışır durumda olduğunu göstermektedir. Kasanın sol kısmında ise plexi malzemeden olup vidaları rahat bir şekilde el yardımıyla sökülüp çıkartılabilir. Kasanın donanım özelliklerini incelediğimizde ise anakart olarak Biostar A üç yüz yirmi M H model anakart kullanılmakta ve iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz hızlarını desteklemektedir. Anakart üzerinde iki adet RAM slotu bulunmakta olup RAM kapasitesi otuz iki gigabayttır. Anakartın arka kısmında bulunan portları incelediğimizde iki adet U S B üç sıfır, dört adet U S B iki sıfır, bir adet Ethernet giriş portu ve üç adet üç buçuk milimetrelik ses giriş ve çıkış portu bulunmaktadır. Bunun yanı sıra H D M I ve V G A girişlerini de anakart üzerinde görmekteyiz. Sistemde işlemci olarak ise Ryzen üç bin iki yüz A F model kullanılmakta. Bu işlemci on iki nanometrelik yapıya sahip olup üç nokta bir gigahertz frekanslarında çalışabilmektedir. Turbo frekans ile üç nokta dört gigahertz hızlarına ulaşabilen dört çekirdekli sekiz megabayt ön belleğe sahip fiyat performans odaklı bir işlemci. Kasanın isminden de anlaşılacağı üzere ekran kartı olarak Inno üç D markasına ait G T X bin altı yüz elli Twin X iki Overclock modeli kullanılmakta. Bu ekran kartı dört gigabayt yüz doksan iki bit model bir karttır. Bu ekran kartında iki adet fan bulunmakta olup overclock ibaresi fabrikasyon olarak overclocklu olduğunu ifade eder.
Bu da oyunlarda ekstra performans demektir. Kartın görüntü girişlerine baktığımızda ise bir adet H D M I girişi ve iki adet DisplayPort girişleri olduğunu görmekteyiz. Bu girişlerden birine sahip bir monitör ile rahatlıkla kullanım sağlayabilirsiniz. Eski tip bir V G A girişli monitörünüz var ise bir çevirici ile görüntü almanız gerekiyor. Sistemde RAM olarak ise Crucial markasına ait Ballistix sekiz gigabayt üç bin megahertz değerine sahip bir adet RAM kullanılmakta. Bizlerin size tavsiyesi, eğer imkanınız var ise sistemi iki adet RAM ile kullanmanız. iki çarpı sekiz şeklinde RAM ile kullandığınızda sistemin hem performansı hem de oyun içi F P S değerlerinizde gözle görülür bir yükseliş hissedeceksiniz. Sistemde depolama birimi olarak ise Patriot Burst iki yüz kırk gigabayt, beş yüz elli beş megabayt bölü saniye okuma, beş yüz megabayt bölü saniye yazmaya sahip SATA bir S S D kullanılmakta. SATA S S D'ler normal bir hard diske göre daha hızlı çalışmakta olup oyun içi yükleme sürelerini kısaltacağı gibi sistem üzerinde gerçekleştirmiş olduğunuz işlemlerde daha hızlı olmanıza yardımcı olacaktır. Aquarius üç A bin altı yüz elli model sistemimiz özelleştirilebilir bir sistem olup GameGaraj nokta com üzerinde sunulan parçalarla özelleştirme sağlayabilirsiniz. Sırada ise oyun testleri var. İlk oyunumuz League of Legends. Görüntü ayarları görmüş olduğunuz üzere çok düşük ayarlarda, gölge kalitesi kapalı şeklinde ve kare hız sınırı sınırsız. Çözünürlüğün bin dokuz yüz yirmiye bin seksen Full H D olduğunu hatırlatmak isteriz.
Minyonlar harekete geçti.
Ekran kartı sıcaklığına baktığımızda elli iki derecelerde, işlemci sıcaklığı ise elli iki derecelerde. Şu an sistem gayet serin çalışıyor. League of Legends'ta yapmış olduğumuz test sonsuz uçurumda olup fightlarda, yani takım savaşlarında ortalama F P S yüz elli ile yüz seksen arasında gidip gelmektedir. Bir sonraki oyun testimizde ise P U B G var. Görüntü grafik ayarları tekrardan çok düşükte olup işleme ölçeği yüz olarak ayarlanmıştır. Oyun içi F P S limiti ve lobby F P S limiti sınırsız olarak ayarlanmıştır.
Ve P U B G'nin buz gibi haritası Vikendi'ye atlıyoruz. Şu an düşerken F P S değerlerimiz doksan ile doksan sekiz arasında gidip gelmekte. Ekran kartı sıcaklığımız şu an kontrol ettiğimizde altmış altmış bir derecelerde, işlemci sıcaklığı ise elli beş derecede. Şehre düştüğümüzde ortalama F P S değeri şu an ellilerde. Ancak cihazdan bir yandan da kayıt aldığımızı unutmayın. Sizlerin F P S değerleri daha da yukarıda olacak. Sıradaki testimizde ise Valorant var. Görüntü ayarları görmüş olduğunuz üzere çok düşükte ve diğer ayarlar kapalı olacak şekilde ayarlanmıştır.
Savaş. Siz fazla düşünmeyin. O benim işim.
İşlemci sıcaklığına baktığımızda elli beş derece, ekran kartı sıcaklığına baktığımızda ise kırk sekiz derecelerde. Aquarius kasanın mesh yapıya sahip olmasından da kaynaklı olarak sistem gayet serin bir şekilde çalışmakta. F P S değerlerimiz şu an görmüş olduğunuz üzere yüz on dokuz ile yüz otuz arasında gidip geliyor. GameGaraj olarak bizlerin size önerisi sistem içerisinde bir adet daha RAM kullanmanız, yani iki çarpı sekiz on altı gigabayt şeklinde RAM kullanmanız, inanın F P S değerlerinizin arttığını göreceksiniz.
Ve son olarak ise yılların eskitemediği oyun Counter-Strike Global Offensive. Görüntü ayarlarımıza baktığımızda tekrardan Full H D'de her şey çok düşük şeklinde ayarlamalar yaptık. Counter-Strike Global Offensive'de de ortalama şu an doksan ve yüz F P S arasında gidip gelmeler görüyorum. Zaman zaman altmışa düştüğü oluyor ancak bu hem server'ın kalabalıklığından kaynaklı hem de sistemde tek adet sekiz gigabayt RAM olmasından kaynaklı. Tekrar belirtiyoruz ki bir adet daha RAM'le performans çok yukarıya çıkacaktır. Bugün sizlerle beraber Aquarius üç A bin altı yüz elli model sistemimizin kasa tasarımı ve oyun performansını incelemiş bulunmaktayız. Merak ettiğiniz sorular var ise bizlere yorumlarda belirtebilir. Sitemiz üzerinde bulunan canlı destekten bizlerden destek alabilir ve aynı zamanda Facebook, Instagram ve Twitter kanallarından bizlere ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, yorumlarda belirtebilir ve bizlere like atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.